Erkeğin spermi, Y spermleri, erkek spermler kadına geçiyor. Kadının kalbine, beynine gidebiliyor. Kadın cinsel beraberliklerindeki erkeklerin spermlerindeki DNA parçalarını taşıyor.
Taşıyor. Evet.
Ama nereye kadar gidiyor? Beyne kadar gidiyor.
Gidiyor.
Ama çok daha yakın gideceği yerler var. Rahim duvarı. Yumurtanın içine de gidebiliyor. Yani sitoplazmanın içinde kalıyor. Buradan da şu ortaya çıkıyor. Üçüncü erkekten olan bir çocuk birinci babadan genleri taşıyabiliyor.
Biliyor. Bir karışıklık.
Bu sefer siz 20 tane erkekle beraber olmuşsanız sizin 21. erkekten olan çocuğunuz o 20 erkeğin karışımı olabilir.
O biliyor. Böyle bir
Bu diyorlar ki insanda ispatlanmamış ama bu sineklerde, larvalarda, solucanlarda var bu. Çünkü
zaten insanlar için önce hayvanlar üzerinde test ediliyor.
evet, hayır ben diyorum ki bu bir gerçek. Bu insanlar buna çıldırdı mesela. Böyle bir gerçek var.
Ama bak bu, hadi bak bu bir gerçek.
Mesela hayır, bu bir gerçek, şöyle bir canımı sıkıyor yani. Sizin prezervatifsiz olarak yaptığınız ilişkilerden, ama bu işte öpüşme de dahil, işte cinsellik de dahil, bir kalıntı kalıyor sizde, tamam mı? Yani kadında bu kalıyor. Şimdi diyecekler ki erkekte kalıyor mu? Erkek reseptif değil. Yani erkeğin üretrasında böyle bir açıklık yok ama kadının vajinası ve endometriyumu.
O yüzden de kadın çok, Cenab-ı Allah kadını korumaya almış.
Şimdi bir sıkıntı daha var. Kadın cinsel beraber olduktan sonra sperm karaciğerin, böbreğin yanına kadar gidiyor.
Evet.
Yani kadının şöyle bir sıkıntısı var. Kadının iç genitali karın boşluğuna açık.
Evet.
Onun için siz erkekteki her türlü enfeksiyon